Bu videomuzun konusu kardiyoloji ile teknolojinin buluşması, yani akıllı saatler. Akıllı saatler ile nabız saymak doğru mu? Akıllı saatler nabzı doğru gösterir mi? Akıllı saatlerin bize verdiği uyarıları kale almalı mıyız? Akıllı saatler ve kalp başlıyor. Teknolojinin gelişmesiyle beraber akıllı saatler piyasaya sürüldü. Akıllı saatler genellikle kalp hızını doğru bir şekilde ölçerler. Bu konuda biz kardiyologlar da bunu kabul ediyoruz. Ve akıllı saatler son zamanda üretilenler artık EKG çekmeye, hatta tansiyon ölçmeye başladılar. Evet, akıllı saatten ölçtüğü nabızlar genellikle doğrudur. Fakat burada sizleri uyarmam gerekiyor. Kolunuzda akıllı saat var. Bir strese girdiğinizde bu nabız değerleri 100'ün üzerine çıktığında lütfen hemen tedirgin olmayın. Saat orada size yüksek nabız uyarısı verdiğinde aman Allah'ım bana bir şey mi olacak, çok tehlikeli bir durum yaşıyorum demeyin. Bu 100'ün üzerine çıkması durumu panikle, stresle, eforla, yürüyüşle olabilir ve bu genellikle normaldir. Yani nabız 100'ün üzerine çıkınca saatin sizi uyarmasını lütfen kale almayın. Bu neden söylüyorum? Ritim bozuklukları da genellikle yüksek nabıza neden olabilir. Ama yüksek nabız şikayetiyle bize gelen hastaların %90'ından fazlasında ritim bozukluğu çıkmaz. Kalbin normal sinüs düğümünden bir önceki videomuzu hatırlayın. Normal nabız kaç olmalı videosunda buradaki sinüs düğümünün rolünden, sinüs taşikardisinin önemsiz bir şey olduğundan, altta yatan stres, panik, anksiyete, çay kahve tüketimi, uykusuzluk gibi durumlarda etkilenebileceğini söylemiştim. Akıllı saatler işte bunu ayırt edemiyor. Akıllı saati kolunuza taktığınızda o acaba bir ritim bozukluğu mu? Yoksa sinüs taşikardisi mi? Yani kalbin normal ritminin hızlanmış hali mi? Maalesef bunu ayırt edemez. Ya da uykuya yattınız, kalp hızınız eğer sporcuysanız, sakin bir bireyseniz, çeşitli bazı tiroid problemleri ya da ilaç kullanımı, nabız düşürücü ilaçların kullanımı varsa burada nabız düşebilir. Uykuda nabız 40-45 gibi değerlere bile düşebilir. Sabah uyandığınızda aa benim nabzım 40'a düşmüş, 45'e düşmüş gibi şeylerle kendinizi endişeye sokmayın. Çünkü uykuda nabız 45'lere 50'lere kadar düşebilir ve bu bizim için genellikle tehlikeli bir durum değildir. Ama akıllı saatleri mantıklı bir şekilde kullanımı şöyle olur. Mesela egzersiz yapacaksınız. Burası önemli bir nokta. Egzersizde biz kalp hızının %50 ile 70 artmasını istiyoruz. Uykudaki kalp hızınız 60, gündüz istirahat halindeki ya da normal bir yürüyüş esnasındaki kalp hızınız 80. Biz egzersizde minimum %50-70 bandında bir artış istiyoruz. Ağır egzersiz demek, orta derecedeki egzersiz demek kalbin en az %50 oranında hızın artması demektir. Bu rakama ulaşmak için saati kullanabilirsiniz. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Akıllı saatler genellikle 140-150'den sonrasını doğru ölçmez. Genellikle yanılır. Zaten %10'luk bir hata payı vardır. Bu hata payı 140-150'nin üzerine çıktığında daha fazla artar. Yani egzersize başladınız, nabzınızın artışını saydınız. İyi gidiyor, nabzınızı arttırıyorsunuz.
Bir baktınız bir ara 180'e çıkmış. Bu tehlikeli bir durum olduğu anlamına gelmez. Çünkü egzersizle, eforla beraber zaten nabzın artması gerekecektir. Yine tiroid bozukluğu, kansızlık, çay kahve tüketimi, uykusuzluk gibi durumlarda gün içerisinde nabız değerlerimiz yükselebilir. Bu bizi tedirgin etmez. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Akıllı saatleri gün içerisindeki egzersiz sırasında nabzınızı kontrol etmek için kullanabilirsiniz. Ama aman Allah'ım nabzım hemen yükseldi, 140'a çıktı, 150'ye çıktı. Acaba bende ritim bozukluğu mu var demeyin. Bakın söylüyorum. Polikliniğe gelen, eğer EKG çekmiyorsa, akıllı saatin EKG çekme özelliği yoksa, sadece nabız yüksekliğiyle gelen hastaların ciddi bir kısmında biz ritim bozukluğu görmüyoruz. Lütfen akıllı saatlerin sizi endişeye sokmasına izin vermeyin. Akıllı saatleri akılcı bir şekilde kullanın. Yoksa hastalık hastası olursunuz. İnanın bana sırf akıllı saatlerin nabız özelliği yüzünden ciddi bir şekilde endişeye kapılan, kalple ilgili riskin arttığını düşünen hastalarım oldu. Burada şuna da vurguda bulunmak istiyorum. Akıllı saatler ile ortalama nabzınızı ölçebilirsiniz. Gün içerisindeki ortalama nabzınız eğer 80-90 üzerindeyse bu nabızla ilgili aksiyon almanızı gerektirebilir. Burada şunu söylemek istiyorum. Hareketsizlik gün içerisindeki istirahat nabzımızın yüksek olması neden olur. Evet, yanlış duymadınız. Gün içerisinde yoğun bir şekilde hareketsiz kalan bireyler en ufak bir endişeyle, en ufak bir eforla, yürüyüşle nabız değerleri çok yüksek seviyelere çıkabilirler. Burada çözüm tamamen hareketsiz kalmak değil, daha fazla egzersiz yapmaktır. 1 saatlik egzersiz ile kalan 23 saatlik zaman diliminde nabzınızın daha düşük ve stabil kalmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü düşük nabız bir sağlık göstergesidir. Ama yüksek nabız bir hastalık göstergesi değildir. Akıllı saatlerin sizi endişeye sokmasına izin vermeyin. Akıllı saatlerle ilgili eğer bir uyarı alıyorsanız, nabız düşüklüğü ya da nabız yüksekliği uyarısı alıyorsanız hiç endişe etmeden doktorunuza gidin. Bu durumu kendisine sorun. Genellikle zararsız bir durum çıkacaktır. Akıllı saatleri dikkatli kullanın. Akıllı saatlerin sizi hasta etmesine, strese sokmasına izin vermeyin. Hoşça kalın.